Ben ayağımın olmadığını bile bile bir futbolcu hayalini her zaman kurmuştum. Her gece gözlerim böyle dolu dolu ağladığımı çok net hatırlıyorum.
Orada inanmışlar ordusu vardı. kırk bin küsürü geçen taraftar, televizyon başlarında bizleri izleyen, dualarıyla destek olan bir sürü kişi var.
Biz hep hayalini kurardık. Biz de böyle oynayacak mıyız böyle sahalarda diye.
Ben futbolda yani hocam ne görev verirse oynuyorum. Orta saha, forvet, sağ sol fark etmiyor. Bir tane ayağımız var ama her yere koşuyoruz işte.
Maç bitti, bir ara kendimi tribünlerin etrafında bayrakla koşarken buldum. O arayı hatırlamıyoruz zaten, kayıp. Hani konuşuyoruz arkadaşlarla. O ara neler yaptığımızı pek bilmiyoruz.
Şampiyon olduk. Burası çok güzel duygu. Yani milyonlara e, burada maç oynamak çok güzel duygu.
Tek ayak, tek yürek, tek hedef. Ve dün akşam da bu oldu.
Biz inandık, çalıştık, azmettik ve takım olduk. Ve hedefe giden yolda şampiyon olduk.